Türkiye'mizin birlik beraberliğe ihtiyacı var. Türkiye'mizin şeffaflığa ihtiyacı var. İşte bütün bunlar İYİ Parti'nin iktidarında gerçekleşecek. İYİ Parti ile ülkemize huzur gelecek, birlik beraberlik gelecek. Ben konuşmamı fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü bugün sevgili Melih Aydın'ın günü.
En başından beri fazlasıyla gösterdiğiniz teveccüh ve desteklerinizle İYİ Parti Eskişehir Milletvekili olmak için aday adaylığımı huzurlarınızda ilan ediyorum.